Evet arkadaşlar, e, Shanks ve One Piece Red filminden Shanks ve tayfasıyla alakalı ciddi spoilerlar yayınlanmış. Aslında spoiler okumak çok da böyle şeyim değildir ama e, mecburen okuyacağım çünkü askere gideceğim iki hafta sonra. Çok önemli bilgiler varmış, ben de bu bilgileri okumak istedim. Hatta ilk bilgi de şu. Shanks, Roger ve Rayleigh tarafından, ben de ilk defa okuyorum bu arada yani. Ee, aslında bir reaksiyon videosu da olmuş oldu bu. Shanks, Roger ve Rayleigh tarafından Tanrılar Vadisi'nde bir hazine sandığında bulunmuş. Gorosei'nin dediğine göre Shanks, Firlind ailesinin mensubu. Ne? Tanrılar Vadisi'nde bulunmuş Shanks. O, yani Shanks Tenryubito mu çıktı yani? Böyle bir şey mi oldu? Kutsal ejderha değil, <laughs> Kutsal ejder değil mi kanka o? Shanks şimdi kutsal ejder mi çıktı? Aynı zamanda Tanrılar Vadisi'nde bir hazine sandığında bulunmuş Shanks. Oo. Oraya Roger konser Roger korsanlarıyla birlikte gitmemiş miydi? Aa. İlginç. İkincisi, on iki yıl önce Shanks'in ödülü bir milyar dört milyon beliymiş. Ee, şimdi Shanks Tanrılar Vadisi'nde bulunmuşsa, ayrıca bir ailenin mensubuysa büyük ihtimalle Shanks işte Tenryubito'ydu. Evet evet Ponki Ponkim demiştin, tebrikler. Ee, Shanks Tenryubito'ydu ve aynı zamanda işte Tanrılar Vadisi'nde bulunuyor. Tanrılar Vadisi'nde kim Shanks koyuyor işte bir aile tarafından bırakılıyor oradaki savaşta. Çok ilginç. Altında ne çıkacak acaba? on iki yıl önce Shanks'in ödülü bir milyar dört beliydi. Yok, bir milyar dört bin beliymiş. Bence yine çok fazla on iki yıl öncesine göre. O zamandan bu zamana kadar. Ee, efsane ya. Shanks gözlem hakisi katili olarak biliniyor. Ona karşı G H kullanan gözlem hakisi kullanılamıyor. Kralların hakisi çok güçlüdür. Yanan bir kılıçla savaşabilir. Yok artık. Kılıcının yanma olayı güzelmiş bu arada. Gözlem hakisine kalk. Gözlem hakisi katili. Bu nasıl bir şey böyle? Devam edelim. Kizaru ve Fujitora Shanks'ın hakisine maruz kalıyor. Amiraller çekiniyor. Kizaru demek Yonko Shanks'ın hakisi bu diyor. Fujitora etrafta masumlar olduğu için savaşmamaları gerektiğini düşünüyor. Geri çekilmeye karar veriyor. Yok artık.
Hocam bu nasıl spoiler böyle? Filmden sonra filmle ilgili bir sürü spoiler bu ya. Ciddi spoilerlar hem de yani. Vay be. Yani amiralleri bile adam dize getiriyormuş harbiden ya. Manipüle edilen insanlar korsanlara ve donanmaya saldırıyor. Shanks karşılık vermezken Kizaru insanları öldürmeye kalkıyor. Ben Beckman onu durduruyor. Vay be. Ben Beckman'ın dövüş gücü mükemmel, hakisi ve mermileri düşmanı delip geçecek kadar güçlü, çapkınlığıyla meşhur. Meşhur. Yasopp ise hiç ıskalamıyor. Gözlem hakisi kategoriden daha iyi. Ee, o derece yani, düşünün artık. Lucky Roo bowling topu gibi yuvarlanarak saldırıyor. Filmde Gear beş varmış bir de. Oo süper. Bu filmin spoilerı abi anladığım kadarıyla. Bu arada bayağı iyiymiş ya. Baya baya güzel bir filmmiş bu arada yani. Ben Shanks'le ilgili hiçbir şey bahsedilemez falan diye düşünmüştüm ama ben filmle ilgili şu an bir sürü şey gördüm. Yani özellikle Shanks'in e, Tanrılar Vadisi'nde bir hazine sandığında bulunması çok önemli bir olay. Ve bir ailenin mensubuymuş. Yani Gorosei'lerle görüşmesi ve tüm olayların açıklanma sebebi bu oldu abi. Açıklanma sebebi bu oldu. Evet, spoiler'ı okudum ya az önce. Şimdi e, Shanks'ın gözde makisi katil olması ve bu kadar e, güçlü olması, yanan bir kılıçla savaşması tabii çok şaşırılacak bir konu değil ama e, bu tüm bilgiler baya baya insanı şaşırttı ya. Yas- Yasopp'un gözde makisinin kategorinin iki katı demiş. Vay be, o derece yani. Hiç ıskalamıyormuş abi Yasopp. Bu nasıl bir şey böyle? Gerçekten Shanks'ın tayfası efsaneymiş ya. Abi Shanks ve tayfası bu kadar güçlüyse şeyi de merak ediyorum. Karasakal tayfasını da ben merak ediyorum. Ya şimdi şöyle, Tanrılar Vadisi'nde bir hazine sandığında bulunmuş zaten Shanks. Shanks oraya gitmiyor. Shanks zaten orada ve büyük ihtimalle kutsal ejderler Shanks'i oraya koyuyor. Kaptan bu kadar spoiler okudun, gidecek misin filme? Yani ee, bir filmde bu kadar kanon bir bir sürü kanon bilgi görmek gerçekten güzeldi ya bu arada. Film bayağı iyiymiş yani bu kadar kanon bilgiye göre. Ee, bayağı iyiymiş yani. Ya yine de izlenir film. Neden izlenilmez? Her şey bu bilgiler değil sonuçta. Ee, benim burada en çok dikkatimi çeken şey Shanks tamam çok güçlü. Shanks'in gözlem makisi falan. Bunlar az çok tahmin edilebilir şeylerdi. Ee, özellikle işte Haki ile olan gücü. Ee, Yasopp'un gözlem makisinin güçlü olması bence çok iyi bir olaymış. Çok iyi bir durummuş. Lucky Roo'nun yuvarlanarak saldırılması çok böyle absürt bir şey değil.
Ee, çok böyle tahmin edilemez bir şey değil ama burada bence en çok dikkat edilmesi gereken şey Shanks'in e, Kutsal Ejderler Kutsal Ejderlerden gelmesi. Ya bunu zaten Gorosei'lerin konuşmasında az çok tahmin edilmişti yani Shanks neden e, buraya gelsin falan diye ama bu Firland ailesinin mensubu olayı falan biraz tabii tuhaf abi. Biraz tuhaf bir olay. Shanks'te işte Kutsal Ejder çıktı. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Acaba motivasyonu ne? Orada bulundu ama e, bir de aynı zamanda Gorosei ama işte bu bulunduğunda kaç yaşındaymış? Ama benim anlamadığım bir şey var. Ee, bu Tanrılar Vadisi'nde olan savaşta gösterilmemişti değil mi Shanks ya Tanrılar Vadisi'nde olan savaşta? Bu Karasakal'la falan dövüştüğünü falan söylemişti ya. O Tanrılar Vadisi değildi o savaş ya. Aynen aynen. O sonraki hikayenin devamındaydı. Kutsal Ejder'den işe yarar biri çıkmış. Yok, Doflamingo da var ya. Kutsal Ejder korsan var zaten de. Acaba Shanks'in bununla ilgili motivasyonu ne? Büyük ihtimalle bununla ilgili bir şeyler işlenecek yani. Shanks'e sen bu rolü veriyorsan Kutsal Ejder olarak bununla ilgili hikayeye ciddi bir rol eklersin. Tanrılar Vadisi Xebec ölüyordu ama işte ne var orada? Ortada ne var yani? Shanks o aileden geliyor ama ne tür bir rolü olacak? Ya biliyorsunuz seride Kutsal Ejderlerle bağlantısı olan karakterler genelde serinin ilerleyen kısımlarında böyle bir rollendirmeleri oluyor. Ne bileyim atıyorum Sabo, atıyorum Doflamingo. Ne bileyim hani Dragon'u bilmiyoruz ama Dragon'un da bir bağlantısı çıkacak. Bunu biliyoruz zaten. Ama neden yani? Hani Firland ailesi, hani Shanks'in ne tür bir motivasyonu? Shanks çocukken işte bırakmışlar orada. Hazine sandığında bırakmışlar. Hikaye değişecek gibi, evet. Yani Shanks'in serideki rolü de realitesi de değişecek gibi. Ya Shanks Roger ve Rayleigh tarafından bulunuyor ama hani o tayfada işte maçoluk yapıyor ama Shanks büyüdükçe e, motivasyonu da değişmiş olabilir. Hani gerçekten hani diyorlardı Shanks kötü bir karakter e, olabilir mi acaba diye. Şu an ben de şüphe etmeye başladım bu arada yani ya. Ama öyle bir tayfadan da Shanks'in kötü çıkacağını düşünmüyorum ama Shanks'in İm ve Kutsal Ejderlere bir <laughs> intikamı olabileceğini düşünüyorum ben şu anda. Öyle bir aileden geliyor ama bu Firland ailesi neyin nesi? Shanks Kutsal Ejderlere karşı ne hissediyor? Yani e, seride rolü ne olacak? Ki böyle bir aileden gelen, e, böyle maceracı ve Luffy'yi bu kadar seven bir Shanks e, acaba ne istiyor? Ben Shanks'in Im-sama ve Kutsal Ejderlere karşı sağlam bir rolü olacağını düşünüyorum. Özellikle büyük bir büyük savaşta. Resmen bunun için yapı-, yapılmış bir karakter. Bakın Doflamingo da zamanında Kutsal Ejder olduğu ortaya çıkmıştı. Doflamingo da Marijo'daki hazinenin yerini biliyordu ve e, Kutsal Ejderlerle hakkında sürekli bir şeyler söylüyordu. Shanks, Shanks de büyük ihtimalle Kutsal Ejderler ve Büyük Savaş'ta e, rolünün büyük olması için böyle bir hikayenin ön zeminine e, hazırlanmış.
Ama bu Shanks'in kutsal ejder olma olayı bence çok eskiden düşünülmüştür. Yani, yani bence Oda Sensei hem Tanrılar Vadisi olayını hem de Shanks'in e, bu olayını çok önceden düşünmüştür. Ama şöyle bir durum var. Karasakal da bence bu saatten sonra ee, şey olsa bence ikisi de çıkar. Hem Xeebec'in olayı hem de Kutsal çıkar, şaşırmayın. Evet abi. Şaşıram şaşırmayız ya bu saatten sonra öyle bir şey çıkarsa. Ya onu geçtim. Mesela şöyle düşünün. Shanks e, Karasakal'la her zaman bir zıtlığı falan vardı. Hep bize böyle anlatıldı. İşte Karasakal da kutsal ejdermiş. Ne bileyim Shanks de kutsal ejdermiş. Bunlar işte ne bileyim kardeşlermiş veya bunlar aynı ailedenlermiş. Tarzı tarzı vesaire vesaire diye bir senaryo da ortaya atılabilir. Çünkü Shanks seri boyunca Karasakal'la zıtlaştı ve böyle bir geçmiş çıktı. Bu geçmiş arasında bir çapraz bir hikaye olacağını düşünüyorum ama e, ne olacağını artık teori atıp atıp ortaya düşünmek lazım. Bir şey çıkacağı ortada belli yani. Karasakal Shanks net ve versus'u dönecek bu arada benim fikrimce. Evet evet dönecek tabii ya. Dönmezse olur mu hiç? Ya Shanks de bu arada çok e, iyi bir gözlem makisine şey gözlem makisine karşı çok iyi bir dirayeti varmış. Gözlem makisi katiliymiş ve aynı zamanda e, Kralların Hakisi çok güçlü bir karakter. Yanan bir kılıçla savaşıyor. Yani böyle bir karakterin de aslında Karasakal'a karşı baya bir güçlü olduğu ortada. Ya çünkü Karasakal şeytan meyvelerini counterlıyor ama Shanks şeytan meyvelerine karşı şey şeytan meyvesi kullanıcılarına karşı gayet güçlü olur bence burada. Karasakal çünkü meyve kullanıcılarına karşı güçlü. Şeyde de Shanks'te de Haki var. Ee, buna rağmen Karasakal da bence bayağı güçlüdür diye tahmin ediyorum. Ee, acaba Shanks'ı nasıl devirecek yani veya Shanks mi onu devirecek, neler olacak? Bayağı güçlü bir şey ya. Kizaru Yonko Shanks'in hakisi demek bu demiş. Fujitora etraftaki masum savaşmaları gerektiğini düşünmüş, geri çekilmeye karar vermiş. İki tane amirali resmen yerle bir etmiş abi. Eder yani son sayılardan sonra o Aramaki bozmasından sonra düşünülebilirdi. Filmde beşinci vites olması biraz ee, biraz değil bayağı bir iyi bir olay ya. Gerçekten ben bu filmdeki beşinci vitesi görmek isterdim ya. Tüh, animede göremeyeceğiz, filmde yayınlayacaklar bunu. Ne kadar güzel olur acaba? Var mı acaba? YouTube atılmış mı? Filmden bakayım. Ee, yani bu sadece spoiler galiba ya. Herhangi bir görsel falan gelmemiş galiba filmle alakalı. Yok, YouTube'da falan yok, paylaşılmış abi, evet. Aa, YouTube'da da var. Bir saniye ya. Var mı? Aa evet evet. Evet evet şöyle bir şey gördüm arkadaşlar bu arada. Ya şimdi bildiğimiz için Gear beşi bu bize çok spoiler olmaz. Aa evet. Ama çizimler bu kadar renkli ve şeyse çok iyi olmayabilir ya film.
Baksanıza abi Luffy'nin beşinci vites çizimleri falan. Aa, çok güzel bir film olacak gibime geliyor ya. Baksana müthiş. Pek bir şey göremedik ama Karasakal abim yine çizer Shanks'in façasını. Karasakal'dan benim çok beklentim var ya. Shanks de bu kadar güçlüyse e, Karasakal kim bilir neler nelere sahiptir yani. Filmde beşinci vitesin olması güzelmiş. Yasopp'un bu kadar olağanüstü gözlem hakisine sahip olması e, olması gereken bir şeydi bence. Sonuçta adam e, sniper'cı gibi bir şey anladım. Uzaktan saldırı yapıyor. Bu karaktere bunu vermen gerekiyor ki bu karakterin biraz diğerlerine kıyasla gücü ön planda olsun. Öyle değil mi? Hal böyle olunca e, normal tabi. Ben Beckman'ın dövüş gücü mükemmelmiş. Hakisi ve mermileri dışında delip geçecek kadar hakileri mermi, hakisi ve mermileri düşmanı delip geçecek kadar güçlü çapkınlığıyla meşhur. Abi demek ki mermi sıktığı zaman Ben Beckman şeytan meyvesi kullanıcılara bile ciddi hasar verebilecek güçte ki öyle tahmin ediyorum. Ya zaten bir insan tüfek kullanıyorsa ve e, bir Yonko'nun sağ koluysa o haki, o mermileri haki, hakiye sahip olmalı ve o mermiler delmeli birilerine. Ya o kadar güçlü olması gerekiyor. E böyle olunca normal. Evet, benim gerçekten filmden beklentim bayağı var. E, bu bilgilerden sonra e, bayağı da şaşırdım. Evet abi, filme de <laughs> askerden gelince izleriz artık. Siz ne düşünüyorsunuz abi film hakkında? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın yorumlarınızı. Fena. Gerçekten harika yani.